<clears throat> Tekrardan selam diyorum. Bugün sezonu inceliyoruz. Arka müzik çok güzelmiş ya. Bir dakika sesini kısayım. Evet. Yeni uyandığımdan dolayı sesim çok net gelmiyordur. Gelmeyebilir ama umarım ben onu editlerken düzeltebilirim. Günaydın. Şimdi dükkanda ücretsiz bir şeyler geldi mi acaba? Oha, mega kutu gelmiş. Acaba karakter çıkar mı? Açalım. 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı. Tabii ki de 5 yazınca çıkmıyor. 6 yazınca çıkıyordu. Bu da bir klasik. Genelde bu ücretsiz kutulardan zaten çok karakter çıkmıyor. Böyle çok nadir <laughs> bence. Bu arada ben hiç sezona başlamadım. Dün bir tur attık. Bir kere bir el attık ya. O zaman bir tane daha kutu açmışım. Hiç oynamadım. Bugün belki bu videoda sonra birazcık birkaç kutu şey yaparım ve onların kutu açılımını yaparız. Her neyse. Karakter değişimi o. Yeni sezona karakter gelmiş. Bu Lola. Lola. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Kromatik. Bakalım mı bir özel 30. kademeye ulaştıktan sonra açılır. Sanki Brawl Pass'ım var da açacağım 30. kademede. Aslında yakında bir Brawl Pass alma şeyim olabilir yani. Açıyor. Yani güzel duruyor da <clears throat> ultisi nasıl acaba? Ya bu minik bir Jessie'ye benziyor. Biraz Tara'ya benziyor. <clears throat> Vuruşları Shelly'e benziyor. Ortada bir karakter ya bu. Ama güzelmiş. Kostümlerine bakalım. Bence kostümü de gayet güzel. Şu anda şey diyeceksin, sana mı düşüyor yorum yapması? Bilmiyorum, ben sadece kendi düşüncemi belirtiyorum. Her neyse. Kupa sayımın bu kadar düşmesini açıklamalı video gelecek bu videodan sonra. Onu da izlemeyi unutmayın. Ücretsiz bir şey var diyor. Aha burada. Ücretsizlerimiz 14x para. Şunu güçlendirmeyeceğim gıcıklığına. <clears throat> Kostüm almayacağım. Şunları şey yapıyorum öyle. Böyle işte. Kaan. Bu kim? Arkadaşlarımda benim kimler var acaba?
Bu arada şuradaki terbiyesiz kelime benim bir kuzenim. Lanet olsun ki. Yani yanlış anlamayın. Kuzenim öyle bir hesap açmış. Aptal. Her neyse. Böyle bir sezon. Arka planı zaten çok güzel olmuş. Müziği mük. Diyebileceğim bir şey yok. Şu harita marita şeylerine bir şey geldi mi? Bence gelmiştir. Bir bakalım. Şöyle bir tema seç ne ya? Tamam işte isimsiz olsun <laughs> isim. Böyle bir şeyler yaptım. Hadi bakalım. Hayır, gene aynı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Brawl Stars eskiden benim oynamaya başladığım dönem 3, 4, 3, 2,5, 3 yıl önce, ya tam hatırlamıyorum. 1-2 yıl önce. Ne? Ben o zaman oynadığımda böyle nasıl desem en son 34 karakter gibi bir şey hatırlıyorum ve uzun süredir oynuyorum ben bu oyunu. Sadece bu aralar bir okul var. O 3 aydır oynamadım çünkü okulumuz var. Herkes de okul, okul, okul. Ben de ona baktığım için hiç giremiyordum bu hesaba. Önceki sezondan hiç kutum var mı acaba? Yok. Bu arada onun kostümüne bakalım. İşte bakın ben bu kostümü <laughs> daha çok beğendim. Böyle tam bir çok güzel asil Lola. Tamam. Bir tur atalım. Şunu da atacağım. Hadi başlayalım. Daha sonra birazcık kupa kasacağım bir video açarım. Ve 10. seviyeye getirir ve sizinle kutu açılımı yaparız. Bugün bayağı bir video atmayı düşünüyorum. Dün bir tane video attım. Onu izlemediyseniz çabuk izleyin. Çabuk çabuk çabuk. Oh. Brock öldü. Darley arkadaşlar karakterlerin ismini çok hatırlamıyorum. Yani kusura bakmayın, başka yanlış bir şey diyebilirim. Nedenini diyeyim. 3-4 aydır oynamıyorum. Benim de o kadar hafızam yok. <clears throat> Çok yoğunum bir de. Sınavlardan dolayı yeni yeni birkaç oyun oynamaya başladım. Ay öleceğim. Tamam. Ay Rosa geliyor. <gasps> Rosa, Rosa, Rosa. Şundaki. Şu Shelly buraya gelse alır mıyım acaba?
Ulti kasarak. Ultim olmasa alamayacaktım. Jessie ile kaldık baş başa. Ay Rosa'ymış. Ay. Öl, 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 öl. Evet. <clears throat> Alışık olduğumuz bir durum çıktı gene. Bir numarayız. 10 adet kupa kazanmışız. İsmimi neden değiştirdim diye de bir video gelecek. Her neyse arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarım kapalı maalesef. Birkaç video önceki bir tane videom 43 like almış. 1000 de izlenmesi olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Umarım sesim iyi gelmiştir ve ben şimdi bu videoyu kapatıyorum ve diğer videomu çekmeye başlıyorum ve daha sonra bu videoyu editleyeceğim. Bugünüm böyle geçecek. Bu arada arkadaşlar ben öyle her dandik edit yapmıyorum artık. Yani <laughs> ilk zamanlar başladığımda hiçbir şey bilmediğim için çok kötü şeyler yapıyordum. Ama bu sefer becereceğim. Çok güzel şeyler yapmaya başladım. Bu kanalıma da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.